Günaydın arkadaşlar. Bir sabahtan daha. Aylardan Kasım. Bugün konumuz ne olsun biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı'nın bize 4 çocuk yapın diye nüfus artmalı diyen zihniyetler olsun. Tamam. Nüfus artsın. Nüfus gencelsin. Biz 3 değil 6 çocuk yapalım. Bu çocukların geleceğini nasıl sağlayacağız? Sen 3 çocuk yap derken emekline, çalışanına 3 kuruş para verirken 3 çocuğun bakımını nasıl idame ettirecek bu adam? Bu çocuğun doğduğu zaman çocuk bezi vesairesi şunu bunu artı ihtiyaçları, okul çağına gelince okul ihtiyaçları. Bir çocuğun ilkokulda ne kadar ihtiyacı var, lisede ne kadar ihtiyacı var, ortaokulda ne kadar ihtiyacı var, üniversitede ne kadar ihtiyacı var? Senin verdiğin asgari ücrette ve emekline verdiğin açlık sınırının altında bir parayla mümkün mü bu? Var mı mümkünatı? Baştaki yöneticilerimize sesleniyorum. Biz emekliler ev kirası ödüyoruz. Şunu ödüyoruz, bunu ödüyoruz. Çalışanı karnımızı zor doyuruyoruz. Ama sen üç çocuk yap diye tutturuyorsun baştaki yöneticimiz, sayın büyüğümüz. Bunu tuttururken emekline verdiğin parayı, işçine verdiğin parayı da tartıyor musun? Yok. Sadece laf olsun, torba dolsun, nüfus gencelsin, üç çocuk yapın. Bir adam, kusura bakmayın, özür dilerim, üç çocuk yapın diyorsa onun maddiyatını bir adama geleceğini verir ki, zeminini hazırlar ki o zaman o büyüğümün bana 3 değil 6 çocuk yap demeye hakkı olur. Ama bu şartlar altında 3 çocuk yaptığım zaman teröristler mi yetiştireceğim? Veya sokakta serseri mi yetiştireceğim? Okumamış bir zihniyet, okumamış bir celalet neye yarar? Okumak açız çünkü. Biz bir çocuğun bile geleceğini sağlayabilecek durumda değiliz. Siz üç çocuktan bahsediyorsunuz. Çok zor. Günümüzdeki vakalardan gelelim. Bak, bir aile yok oldu. Zehirlendi. Bir yerde bilmem kafede kim öldü? Bir yerde şimdi haberde dinledim. 25 kişi zehirlenmiş.
Neden? Bu insanların geçinecek durumu yok, parası yok. Belki ucuz ekmek peşinde. Ucuzluk nerede var oraya gidiyor. Ha, şu da olabilir. İş yerinin pervasızlığı, yani sahtekarlığı, o da olabilir. Ben çok para kazanacağım diye kokmuş et, kokmuş tavuk, kokmuş bir şey de yedirebilir bize. Ama genelde %80 biz açlıktan yapıyoruz bunları. Yani fiyat sorgulamak zorunda kalıyoruz. Sanıyoruz ki aha burada bu ucuz, biz burada karnımızı. Maksat yemek yemekten zevk almak değil. Maksat karın doyurmak. Benim patronumun meşhur bir sözü var. Karın doyurmak değil mi? Makarnayı da doyar. Sayın büyüğümüz, makarnayla karnımız doyar belki de çocuk okutulmaz. Makarna. Her şeyin bir sonu, başlangıcı vardır. Ama üç çocuk yapmamız için bir geleceğimiz olması lazım. Doğru düz bir hayatımız olması lazım. Kendimizi idame ettirebilmemiz lazım. İyi geçinebilmemiz lazım. Emekline ve çalışanına iyi zam vermen lazım. Bunların hiçbiri yoksa hayat yok. Hoşça kalın. Muğla Fethiye Katrancı Koyun'dan.